Hançer'le profesyonel ilişki nasıl kuracağım diyorsun? Ya Beyza seçilirse nasıl kuracaksın o profesyonel ilişkiyi?
Sen beni affedene kadar buradan hiçbir yere çıkmayacağız Cihan.
Çıkmak için ben başka bir yöntem bulacağım.
Bebeğin babası Cihan Bey'miş.
Abi beni dinlemek zorundasın. Mukadder Hanım Sinem ablayı evlendiriyor.
Yani Mahmut yoksa Duran var. Sen bana anlat hele derdini yeğenim.
En çok da Sinem'le karşılaşmak ürkütüyor beni. Bunca yıl ne yaptı bensiz? Ya Mine beni babası olarak kabul edecek mi?
Oğlum.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cihan artık Hançer'e güvenmediğini ve Hançer'e nasıl dayanacağını bilmediğini söylüyor. Hançer Cihan'la kendisi arasında sorunu çözmeye kararlıdır. Hançer evin kapısını kilitledi ve Cihan'ı telefonunu da sakladı. Cihan Hançer'in Beyza'dan daha fazla zarar verdiğini, Hançer'in eylemleriyle Cihan'a daha çok zarar vereceğini söylüyor. Cihan evin balkonundan atlayarak evden çıkmayı başardı ancak Hançer pes etmek istemeyecek ve Cihan'ın kalbini geri almaya çalışacak. Lütfen Cihan ve Hançer için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Cihan Hançer'e kızmaya devam ediyor. Cihan'ın canını yaktığını anlıyorum ama bence Cihan Hançer'i biraz bile anlamaya çalışsaydı Cihan sakinleşerdi. Ne yazık ki Gülsüm Beyza'ya Hançer'in çocuğunun babası Cihan olduğunu söylemişti. Beyza Hançer'in ölmesini isteyecek. Mukadder Nusret'i bir an önce bulmalı ve onu durdurmalıdır. Nusret veya Beyza Hançer'e zarar vermemelidir. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu lütfen beğenin, sayımızı görelim. Aysu Melih'le konuştu ve Mukadder'in Sinem'i evlenmeye zorladığını söyledi. Melih Sinem'in ailesiyle konuşmaya gitti ama Sinem'in ailesi Mekke'ye gitti. Melih Sinem amcasıyla konuştu ve buluştu, ona her şeyi anlattı. Görünüşe göre Sinem'in amcası Sinem'in düğününü engelleyecek. Cihan sonunda Hançer'in kendisine gönderdiği günlüğü okumaya başladı. Cihan günlüğü okuduğunda Hançer'in gerçeği söylemeye çoktan karar verdiğini anlayacak ve bundan sonra güzel gelişmeler dizimize damga vuracak. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerse sizlere her gün en kısa sürede gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.